Emre abi sen buraya neden girmedin? Güzelim Scar'ı, ilaçları, AKM'yi bıraktın gittin. Ben de hepsini aldım.
Arkadaşlar bunu tüm sevenlerim için yapıyorum.
Neyi?
Tek atacak kesin hissettim.
Bunu
Çünkü önümdeki fişeği aldın gittin.
Hep fişek.
tüm sevenlerim için atıyorum.
Ben de tüm sevenlerim için Emre abiyle patlayacağız şimdi.
Eyvallah abi.
Ben şimdi bir fişek daha buluyorum mu? Seyret bak.
<laughs> Ona da bir tank atıyor musun?
Yeter daha nereden vuracak?
Abi onu da tank atıyormuş.
Vallahi ben bir fişek daha buldum.
Bir sahibi sevinir belki.
<laughs>
Yemin et, yemin et abi.
Atayım mı? Duyacak mısın sesini? Benim yanımda.
Burada bir tane daha var.
Abi sen helal.
Ben aldım onu.
Başka bir daha
Yukarıda birisi daha var ya.
Geliyor, tepeden geliyor. Bot geliyor bir tane.
Oha lan bu adam 2 dakikada AK, M4 her boku almış amına.
işaret.
Bir de küfür etmesen kanka.
Tamam. Abi ben hiç küfür etmezdim biliyor musun? Oo 3 kişiler abi.
Oo.
4 kişiler.
Uy.
Emre abi yat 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 yat. 4 kişiler abi burada.
Abi bak bak. Hep
Bir dakika bekleyin bekleyin. Sakin sakin.
Abi baygın verdim onlardan Emre abi. 2 kişi kaldılar. Baygın verdim onlardan.
Biliyorum abi, sakin ol.
Ama adamlar ya, Emre abi orada aynen kaldırıyor abi arkadaşını. Çok hızlı olursan alabilirsin. Efendim benim ne yapıyorsun kardeşim? Emre abi. Ben bir tanesini de biliyor musun?
uy aldım.
Tamam ben bir baygın verdim. Bir Emre abi bir sen zaten. Hepsini indirdik ya.
Bu nedir be? Bu nasıl bir şey yaptık biz böyle?
Abi ama bunlar sağlam da onlar uçak sahibi.
Aynen çok fena.
Marked a location.
Araba geliyor.
Abi onu
Helal lan sana.
Hadi bakayım.
Adam var şurada.
Onu al, al onu.
Tamam ben bayılttım onu.
Çok iyisin. Bir tane AVM'li var. Nerede o?
Bekleyin bakayım. Gelecek mi onun arkadaşı? Gelin bence rushlayalım şu adamı.
Aa, kayanın arkasında. Emin, kayanın arkasında.
Adam bizim base yakın ya.
Ho. Şurada alacağım. Burada var.
Nice shot!